on beş Mayıs sabahı bekliyorum. Kontrol edemedikleri bir hırsla bizleri tehdit eder oluşları, yapabilecekleri şeylerden bahsettikleri anlamına gelmiyor. Bu, derin bir iç çekiş, bir ah ulan ah deyiştir. Bir daha yaşaması mümkün olmayan şehvet dolu gecelere duyduğu hasretle dudakları salyalanan mef'ullerin ihtirasıdır bu. Onursuzların, iane düşkünlerinin hasretidir. Ah bir gelse de bizi yeniden kucaklasa o ahlaksız, erdemsiz hazlar diye inildeyen müptezellerin derinden gelen çığlığıdır. Bir acize denk gelsem de durumundan faydalansam diyen leş kargasının iç çekişidir. Hayatı boyunca alın teriyle hak edilmiş, iki lokmayı kursağından geçirmemiş, aslanların artığına tamah eden çakalların aslanlara tan edişidir. Mal bulun bana diye kriz geçiren müptelanın kinidir bu. Midemiz artık kaldırmıyor bu insanlıktan fersah fersah uzaklaşmışlığı. İnsanlık ile arasındaki mesafe kapanmayacak kadar açılmış, camit ruhluların feryadını dinleyip duruyoruz. Kulun illallah haddi geldi, dayandı. İmsak ile iftar arası oruca niyetleniyorsak, iftar ile imsak arasında da açıyoruz o orucu. İllallah deyince eyvallah dedirtene kadar yüklenmesini bilir meşrebimiz var. Şeytanların bağlandığı şehri Ramazan'da ipinden zincirinden boşalmış, imtihanımız olmaya ahdetmiş bir güruh var karşımızda. Onursuz mu onursuz, haysiyetsiz mi haysiyetsiz bir güruh. Biteviye tehdit ediyorlar bizi. on beş Mayıs sabahı bize göstereceklermiş. Sonumuz geliyormuş. A K P bir gitsin, sürüm sürüm süründüreceklermiş. Bizi vatanımızdan kovacaklarmış. Bizim devri iktidarımızmış ya şimdi. Ne olduğunu bilmediğimiz suçlar icat olunup yargılanacakmışız bu devir bitince. Çok değil. Hoşaf kaşığı bulaşığı kadar onurları, izzetleri, haysiyetleri olsa o çok müşteki oldukları devrimizde nasıl olup da sürüm sürüm sürünmediklerini, fütursuzca bu saçmalıkları yazdıklarını düşünür, azıcık utanır ve çenelerini kaparlardı. Gel gelelim, kösele suratlıların fukarası oldukları şey yalnızca onur, şeref ve ahlak değil, kafaları da çalışmıyor. Dinsizi donsuzu da var içlerinde, badem bıyıklı aymazı da var. Hocasına en çok serfuru edenleri C H P lütfu olarak belki meclise sokarlar partisinin bilmem neresi ilçe başkanı da var, Saadet Partisi holiganları da var. Kûnû ma'as-sâdıkîn emrini dinlememenin faturasını Sarumanlaşarak ödemişler, hiç haberleri yok, tercih edilmiş bir amnezi bu.
Ormanlar kralı aslana saldırmaya yeltenen çakal sürüsündeki namuratların tenhadaki korkaklığı sinmiş üzerlerine. Sürü içinde pek cesurlar. FETÖ arkamızda, P K K yanımızda nasıl olsa diyorlar. Desinler. Kimi zaman takıyorum bunları kafaya, ekseriyetle ise umursamıyorum. Ancak yanımdaki, yöremdeki dostlara hakikaten sinirleniyorum. Bunlara laf yetiştirmeye, doğru bildiklerini savunmaya çabalarken gördüğüm dostlarıma sinirleniyorum. Kaidedir. İnsaf sahibi olmayanla hiçbir şey münazara edilmez. Tükürün bu ahlaksızların nuru yitmiş suratlarına ve geçin, çok rica ederim. Hak namına tükürün. Zira bunlar aymazlar. Bunların izanı, insafı yok. Kimi Allahsız kitapsız, kimininse kini, dini olmuş. Bulunduğum noktadan yana zerre kadar tereddüt sahibi değilim. Tereddüdü olan edilgen olur. Bu kimi yamyam, kimi bilmem ne bela sürüsüne karşı tezellül, Hazreti Hakk'ın hukukunu haleldar etmektir. Manen eziniz ve geçiniz, tekebbürünüz sadaka hükmüne geçecektir, inanın. Bunlar tevazudan anlamaz, insanlıktan anlamaz. Azıcık tevazu gösterseniz tezellül zanneder, eziklik bilirler, bitleri kanlanıverir. Taceddin, bütün bunları muhaliflere mi diyorsun? Hayır efendim. Bütün o onurlu, ahlaklı, namuslu, insaniyetten yana hisse sahibi siyasi muhaliflere hürmetimle, sabah akşam bizi on beş Mayıs sabahıyla tehdit eden, küfür kafir salyalarıyla nanazizimizi mülevves eden ite köpeğe söylüyorum. on beş Mayıs sabahı sizi daha da çıldırtacak, ruhunuzdaki ızdırabı derinleştirecek o netice açıklanınca her birinize tek tek, yek celsede bir şey diyeceğim. O zamana kadar bu bahiste tek kelime etmeyeceğim. En fazla söver, yüzünüze tükürürüm. Fakat o on beş Mayıs sabahı taze yaralarınızın üzerine tuz atarken ben, iyi dinleyin. Mesajı gayet iyi anlayacak, almanız gerekeni alacaksınız. Ne de olsa yaşınız müsait. Bekliyorum.